Güzel bir çorba yapalım. Biraz tel şehriye koydum, sıvı yağ koydum. Şöyle güzelce pembeleştirelim ve üzerine sıcak su ilavesi yapalım. Çorbam için şehriyelerimi kavurdum ve suyunu veriyorum. Biraz da su ilavesi yapacağım. Kettle'ımda kaynatıp. Burada da yemeğim pişiyor. Evet, çorbamın şehriyelerini kavurdum. Bir miktar da su koydum, daha ilave edeceğim. Bu yumurta çorbası. Bu da Trakya'da olan bir çorba. İki tane yumurta kırdım bütün olarak. Sarısını ayırmadım. Ve buradan iki kaşık da yoğurt koyuyorum. Fazla yoğurt ilavesi yapmayacağım. Bu yeterli. Ve un. iki, evet, üç kaşık da un ilavesi yaptım. Biraz da soğuk su. Güzelce çırpacağım. Çorbamın terbiyesine su ilavesi de yaptım. iki yumurta, üç kaşık un, iki kaşık yoğurt. Şöyle güzelce çırpıyorum. Çorbama su ilavesi de yaptım. Ve böyle sosuma da katıyorum. Kesilme olmasın diye şöyle tekrar çırpıyorum. Çorbama katmadan önce. Tuzunu en son vereceğim, kesilme yapmasın çorba. Pütürsüz olacak. İçinde topaç kalmayacak. Süzebiliriz de bunu. Süzgüyle de süzüp öyle de verebiliriz. Ben süzeceğim her ihtimale karşı. Gayet güzel eridi ama ne olur ne olmaz. Süzerek çorbama katıyorum. Çorbamın terbiyesini de kattım. Misler gibi şöyle karıştırarak pişiriyorum çorbamı. En üzerine de nanesini yakacağım ve çorbamı tamamlayacağım.
Mis gibi yumurta çorbası. Eskilerden bu çorba, nenelerimizden. Evet, çorbam kaynıyor. Burada da sıvı yağ koydum. Üzerine nane yakacağım ve en sonunda tuzunu vereceğim çorbamın. Mis gibi çorba olacak. Çok da yakmıyoruz naneyi, acı olmasın. Şöyle kaynamaya başladığı zaman nanemiz hemen katıyoruz. Evet, çorbamın nanesini ilave ediyorum. Şahane, harika bir çorba. İkisi de yaz menüsü. Çorbam da, kabak yemeğim de. Biraz nanesiyle de kaynasın. Kapatacağım. Tuzunu da verelim. Şahane bir çorba. Gene eskilerden, nenelerimizden bir tarif. Az malzemeli, çok lezzetli. Yumurta çorbam oldu. Eskilerden, nenelerimizden şahane bir çorba tarifi. Çok mu lezzetli? Çok lezzetli. Az malzemeli, çok lezzetli. Şöyle harika bir tadı var çorbanın. Sizler için tadımını yapıyorum. Süper. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun.